Polisi ara.
Baba çekmesenize, laftan anlamıyor musunuz siz ya? Çekmeyin kardeşim. Abi şey yapsana, müdahale etsene, çekmesin.
Bunlar Kamu görevi yapıyorlar arkadaşlar.
Gelsin ya.
Bir şikayetiniz varsa savcılığa yapabilirsiniz. Şimdi
Yani kendisini rahat almak için.
İşte bizim binada da böyle bir şey olsa ben de
Memurum hep bir şey var.
Sıkıntı yok canım ya. 536 değil misin?
Ha, bir tane de yaz abi. 545.
Senin isim ne? Benim isim
Necmettin Çağdıroğlu. 545 60 60 610.
Necmettin, teşekkür.